Selamlar. Senin için bu kez Okapi Dergi'nin üçüncü sayısını yani Yaşar Kemal özel sayısını inceledik.
Çok özel bir sayı gerçekten.
Evet, içinde editör yazısı var, makaleler, röportajlar, oldukça dolu bir içerik.
Hı hı.
Bizim amacımız da hani sadece bir özet geçmek değil de bu kaynaklardan yola çıkarak Yaşar Kemal'in o kalıcı etkisinin sırrı ne, Anadolu'yla kurduğu o bağ nasıl, dilindeki o büyü ve neden bugün bile bize hala bir şeyler söylüyor?
Evet.
Bu sorulara biraz cevap aramak.
Çok yerinde sorular.
Sayı da şeyle başlıyor, İnsan düşleri öldüğü gün ölür. Çok etkileyici değil mi?
Kesinlikle öyle. Dergideki yazılara bakınca yani ilk göze çarpan şeylerden biri Yaşar Kemal'in Anadolu'yla nasıl bütünleştiği.
Evet, o çok belirgin.
Müslüm Karakuş'un sunuş yazısında da Aziz Şeker'le yapılan röportajda da altı çizilmiş. O sadece Anadolu'yu anlatan biri değil de sanki Anadolu'nun kendisi gibi.
Hmm.
Özellikle Çukurova ve Toroslar onun metinlerinde sadece bir fon, bir dekor değil, neredeyse canlı, yaşayan varlıklar.
Bu çok doğru. İsmail Bahçıvan'ın yazısında da ben onu hissettim. Doğa tasvirleri o kadar güçlü ki okurken sanki oradasın. O kokuyu, o sıcağı duyumsuyorsun.
Evet, evet.
Peki bu sadece şey mi, çok yetenekli bir yazarın gözlemi mi, yoksa daha derin bir bağ mı var orada? Bu canlılığı ne yaratıyor sence?
Bence işin sırrı tam da onun dile yaklaşımında, dil kullanımında yatıyor.
Hmm.
Birçok yazıda mesela Bahçıvan'ın veya Şener Şükrü Yiğitler'in analizlerinde de dikkat çekiliyor. Onun sözlü geleneği yani destanları, ağıtları, efsaneleri alıp modern roman tekniğiyle nasıl harmanladığına bakıyorlar.
Anladım. O epik anlatım belki de.
Aynen, belki o tekrarlar, halk anlatılarını andıran diyaloglar, kendi de diyor ya hani başka bir ustanın diliyle insan kendini anlatamaz. Her hikaye, her coğrafya kendi dilini istiyor sanki.
Yani o coğrafyayı, o insanları hakkıyla anlatmak için kendine özgü bir dil yaratıyor. Kökleri halkın dilinde ama aynı zamanda evrensel olabilen bir dil.
Kesinlikle.
Peki bu dille kimlerin hikayesini anlatıyor daha çok? İnce Mehmet geliyor tabii hemen akla.
Evet, İnce Mehmet ve onun temsil ettikleri dergi de önemli bir yer tutuyor doğal olarak.
Hı hı.
Aziz Şeker ve Kristina Zenginoğlu da vurgulamış, eserleri genellikle ezilenlerin, topraksız köylülerin sesi. O ağalık düzenine, yani toprağı elinde tutanların baskısına, sömürüye karşı güçlü bir itiraz aslında.
Bir başkaldırı.
Aynen, bir başkaldırı. Ama mücadelesi sadece toplumsal değil. Mesela Serap Sarıbaş, Dağın Öte Yüzü üçlemesi üzerinden insanın doğayla olan o çetin mücadelesini, direncini nasıl destansı bir dille anlattığına dikkat çekiyor.
Doğayla mücadele derken doğanın yok edilmesine karşı da bir duruşu var değil mi? O ekolojik bilinç.
Kesinlikle var. Aziz Şeker de Deniz Küstü ve Kuşlar da Gitti gibi romanlarını hatırlatıyor bu konuda. Yani doğa talanına karşı da çok net bir tavrı var.
Ama Tüm bu mücadelenin zorluğun içinde hep bir umut, bir yaşama sevinci de var gibi sanki metinlerinde.
Olmaz mı? İnsan onuru, umut, sevgi, bunlar anlatısının tam merkezinde. Aynura Genç'in de belirttiği gibi karakterleri en zor koşullarda bile bir şekilde yaşama tutunuyor.
Evet.
Özellikle kadın karakterleri çok güçlü ve eşitlikçi konumdalar. Hatta Genç, Yaşar Kemal'in o yerleşik erkeklik algılarını nasıl sorguladığını da inceliyor yazısında.
İlginç bir nokta bu da.
Bu insana, kültüre duyduğu saygı, Selda Yılmaz'ın anlattığı Akdamar Kilisesi'nin kurtuluşundaki rolü gibi anılarda da ortaya çıkıyor, farklılıkların bir arada yaşayabileceğine dair o inancı gösteriyor.
Hmm. Bütün bu zenginlik de onu evrensel bir yazar yapmış zaten. Eserleri kırktan fazla dile çevrilmiş.
Evet, Nobel'e aday gösterilmiş. Dergide Sevil Sezen Biçer ve Aziz Şeker de bahsediyor bundan.
Nobel'i alamaması ile ilgili politik nedenler yorumları da var tabii.
Var, evet. Ama yani ödüller bir yana, asıl miras sanırım okurlarında bıraktığı o derin iz. Aziz Şeker de diyor ya, onun eserleri insana, doğaya, yaşama karşı bir saygı duruşu gibi adeta.
Çok güzel bir ifade.
Romanlarındaki o destansı dilin yanında Sarı Sıcak gibi öyküleri de var. Şener Şükrü Yiğitler ve Gülin Özdemir buna dikkat çekiyor. Orada daha yalın, daha gerçekçi bir anlatım var. O da onun başka bir yönü.
O zaman Okapi derginin bu sayısından bizim için süzülen temel fikir belki de şu. Yaşar Kemal sadece büyük bir romancı değil, aynı zamanda Anadolu'nun vicdanı, umudun ve direncin sesi, eşsiz bir dil ustası.
Kesinlikle.
Eserleri toprağa, insana, kültüre o kadar kök salmış ki evrensel değerlere ulaşıyor.
Derginin editörü Müslüm Karakuş'un o güzel sorusuyla bitirelim mi o zaman?
Olur. Nasıl bir soru?
Şöyle diyor, modern hayatın koşturmacasında gökyüzüne bakmayı unuttuk ya. Yaşar Kemal bize sürekli doğayla, özümüzle kurduğumuz o bağı hatırlatıyor ya.
Evet.
Bunu düşününce sence bugünün dünyasında kaybettiğimiz şeyleri yeniden bulmak için onun eserlerine dönmek bize ne kazandırır? Belki de cevap, dediği gibi bir an durup göğe bakmakta gizlidir.
Çok düşündürücü bir kapanış gerçekten.